Çevir çevir. Ha tamam ben şimdi dur. Ben sevmedim bunu zaten ya.
Ay anam.
Ulan ben bu gömleği yeni aldım be.
Benim için mi aldın?
Yok, yok, yok canım. Ya hayır kızım, ben senin için niye alayım ya, ben kendim için aldım. Kendim için aldım ya, gardırobuma bir parça gömlek aldım ya, ihtiyacım vardı.
Hiç yalan söyleyemiyorsun biliyor musun?
Ee, kızım ben dürüst bir adamım yani, öyle yalan dolan yok bizde yani. Ondan.
Ama ben senin yüzünden neredeyse profesyonel bir yalancı olacağım. Ya babamlara senin yüzünden söylemediğim yalan kalmadı.
Ya şurada biraz daha kalmış az. Ya tamam canım, yani sizinkiler de artık öyle rahat olsunlar. Bak dayım vazgeçti düğünden. E kızım bir kere ben de vazgeçtim düğünden, almıyorum seni. Almayacağım. Almayacağım.
İki dakika yüz veriyoruz. Adamlıktan çıkıyor ya.
Sinirlenme hemen sen de ya. Bak görüyor musun? Konu böyle babalardan açılınca ne hale geliyoruz? Tartışmaya falan başladık ya. Tamam ben dağıtıyorum. Ee, bir sorum var sana. En sevdiğin renk ne?
Mavi.
Benim de mavi. Bak gömleğim mavi. Dur tamam tamam bir dakika. Bir sorum daha var sana, tamam mı? Ee, en sevdiğin film ne?
Pretty Woman.
Sana yemin ediyorum benimki de Pretty Woman. Ee, en sevdiğin oyuncular kim?
Ya şey, Hugh Grant ve Julia Roberts.
Julia... Ye, vallahi benim de Julia Roberts'la Hugh Grant. Tamam dur bir dakika bir dakika. Ee, en sevdiğin buluşma yeri neresi?
Bizimkilerin görmeyeceği bir yer.
<laughs> Benim de öyle oldu. Mümkünse dayım olmazsa iyi olur yani. Dur bir tane daha var, bir tane daha var.
Ya.
Ee, böyle bir buluşmaya gittiğin zaman genelde hangi saatleri tercih ediyorsun?
Adam gibi çıkma teklifi edemiyorsun değil mi? Yavaş yavaş.
Yok.